Hazır mısın Murat?
Her zaman.
Bir, iki, üç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Murat'la birlikteyiz. Murat, önce kendini tanıtır mısın bizlere?
İsmim Murat, yirmi yaşındayım. Moskova Havacılık Enstitüsü'nde uçak mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Peki şimdi öncelikle uçak mühendisliği okuyorsun. Peki neden bu bölümü seçtin? Biraz bize bundan bahsedebilir misin? Sonra da üniversiten hakkında biraz bilgi almak istiyorum.
Neden bu bölümü seçtim? Küçük yaştan beri havacılıkla ilgileniyorum zaten. yedi yaşımdan beri havacılıkla iç içeyim. Yani okuduğum üniversite bölüm olsun benim hep çocukluk hayalimdi. Ondan dolayı bu okulda okuyorum yani.
Anladım. Peki mezun olduktan sonra iş bulma imkanın, burada mı çalışmayı düşünüyorsun? Türkiye'ye mi gitmek istiyorsun?
Ya o çok değişkenli bir soru çünkü benim okuduğum alan gereği Rusya'da çalışmam birazcık zor. Çünkü okuduğum alan biraz savunma sanayiyle de iç içe olduğu için yabancı vatandaşları çok kolay işe almıyorlar burada. Büyük ihtimalle Türkiye'de olurum ya da başka bir yabancı ülke.
Peki neden Rusya'yı tercih ettin?
Ya o çok zor bir hikayesi var. <laughs> Ben on yaşımdan beri Rusça biliyorum normalde. Yani aslında hep Moskova Havacılık Enstitüsü için hazırlanıyordum ben. Türkiye'de de üniversite sınavına girdim. Türkiye'de okulumu dondurdum, buraya geldim. Daha lise birdeyken, lise ikideyken ben şu an okuduğum üniversiteye mail atıyordum. İşte burada okumak istiyorum, uçak mühendisliği okumak istiyorum diye. Sonra devlet bursuyla Rus evinin sağladığı burs imkanıyla buraya geldim. Yani Rusça, çocukluktan beri Rusça bildiğim için gelişti.
Hı hı. Süpermiş. Peki eğitim sürecin nasıl gidiyor? Hani bize bu eğitim hakkında neler söyleyebilirsin? Stajın var mı? Sınavlar nasıl geçiyor? Hazırlık nasıldı?
Hazırlık şöyle benim için çok fazla rahattı çünkü okula çok gitmiyordum Rusça bildiğim için. <laughs> Geziyordum birazcık ben geç.
Sınav sadece.
Sınavlara gidiyordum, geziyordum daha çok Rusya içerisinde. sekiz tane falan şehre gittim ben geçen sene. Bir sene, teşekkür ederim. Onun dışında ya hazırlık eğitimi ama yeterli olmaz yani. İnsanın kendini Rusça konusunda geliştirmesi lazım. Çünkü ya ben hayatım boyunca tamam Rusça öğrendim ama hiçbir zaman Rusça matematik, fizik sorusu çözmek için öğrenmedim ben Rusçayı. O konuda şu an birinci sınıfta biraz zorluk yaşıyorum sayısal dersler olduğu için tamamen. Orada zorluk yaşıyorum. Onun dışında eğitim iyi gidiyor yani.
Sınav peki sınav sisteminiz nasıl? Biraz bize bundan bahsedebilir misin?
Sınav sistemimiz ya aslında Rusya genelindeki gibi zaçot ve egzamen diye geçiyor. İşte aralığın son haftası zaçotlara giriyoruz. Geçtin geçmedin tarzı. Sonrasında e, sınavlara giriyoruz, asıl sınavlara. Benim bu sene dört tane sınavım vardı. İkisinden otomatik geçiş aldım. İki tane sınavım var şu an gireceğim.
Hı hı. Peki stajınız var mı? Stajınız nasıl oluyor? Onlardan bahsedebilir misin?
Staj kendini ayarlarsan Rusya içerisinde yapabiliyorsun. Kendini ayarlamazsan üniversite içerisindeki laboratuvarlarda yapıyoruz. İşte rüzgar türbinleri olsun, başka yerler de var okulun içinde.
Hı hı.
Orada, oradaki laboratuvarlarda yapıyoruz.
Peki Rusya'da öğrenci olmak deyince aklına ne geliyor? Bize Rusya'da öğrenci olmayı açıklar mısın? Genel buradaki hayat, yaşam.
Ya benim hayatım diğer öğrencilere kıyasla biraz farklı olabilir. Çünkü ben biraz hem fazla harcıyorum hem fazla geziyorum. Yani biraz fazla yaşayarak okuyorum.
Hı hı. Ama peki buraya mesela gelmek isteyen bir öğrencinin ortalama ne kadar harcaması gerekiyor bir fiyat olarak?
Ortalama aylık yurtta yaşıyorsa elli bin yeter Moskova için. altmış bin veya elli bin yeter.
Ruble?
Ruble tabii, T L.
Hı hı.
<laughs> T <laughs> Annem babam o kadar almıyordur herhalde.
Onu da bir belirtelim lütfen. <laughs> Ee, Peki üniversitenizin yurtları hakkında biraz bilgi verebilir misin bize?
<laughs>
Yakın mı?
Üniversitemizin şöyle, bizim aslında on üç tane falan yurdumuz var. Ama yabancı öğrencilerin kalabildiği iki tane yurt var. Birisi üniversiteye elli dakika uzaklıkta. iki vasıtayla gidiliyor. Benim yaşadığım yurt, yurt okula on beş dakika uzakta. Aynı metro hattı üzerinde bir durak var arada sadece. Ya ama oraya ilk başta ben geldiğim sene sadece Rusça bilen gönderiyorlardı. Sonrasında değişti hatta. Yurt sadece Sovyetler Birliği'nden gelen öğrencilere ayrıldı. Ama biz daha öncesinde geldiğimiz için o yurtta yaşıyoruz. Diğer yurt, odalar çok güzel. Otel şartlarında iki tane yatak var. Hepsi böyle ye- yepyeni. Bizimki birazcık eski. Biraz daha eski bir yurt.
Hmm.
Üç kişi kalıyoruz. Yani üç kişilik odada biz iki kişi kalıyoruz şu anda.
Yemekleri nasıl hallediyorsun peki? Hani biraz o yemek sisteminden bahsedebilir misin?
Yemek sistemi ben kendim hazırlıyorum. Genelde dışarıdan yediğimde oluyor.
Hı hı.
Kat tuvalet mi?
Nasıl yani?
Kat tuvalet, kat mutfak mı?
Şöyle yirmi tane oda var. Her beş odanın bir tane tu- her dört odanın bir tane tuvaleti var. Yani katta beş tane tuvalet var.
Tuvalet.
Bir tane de mutfak var. Bir de çamaşır makinelerinin olduğu bir tane oda var.
Peki üniversitenin Türkiye denkliği var mı? Türkiye'de çalışabiliyor musun?
Şöyle bizim yani şimdi yeni çıkarılan yasaya göre galiba ilk dört yüz ve bin olması şartı vardı. Bizim üniversite bin birinci falan.
Evet. Hadi ya.
<laughs> Önümüzdeki üç senede belki ilk bine girer de. Şöyle benim okuduğum uzmanlık alanından dolayı öyle çok denklik istenen gerek yok yani.
Gerek yok.
Bir de zaten dünya üzerindeki havacılık ve uçak mühendisliği alanında ilk beşte benim üniversitem yani.
Süpermiş. Ee, peki buraya gelecek öğrencilere tavsiyelerin var mı? Hani senin üniversiteni seçmeliler mi?
Şöyle. Ya şöyle, benim üniversitem tamamen havacılık üzerine bir üniversite. Ya tabii başka bölümler de var, ekonomi de var, onun dışında yabancı diller de var. Ama daha çok böyle havacılık üzerine çalışmayı planlıyorsa bizim üniversiteyi tercih etmesini tavsiye ederim. Ya yine elektrik elektronik mühendisi olsun, bilgisayar mühendisi olsun. Şöyle üniversitemin çok fazla Rus şirketiyle ortaklığı var. Oralarda staj yapma şansı olabilir, sonrasında çalışma şansı olabilir. Çünkü üniversite köklü bir üniversite. Moskova Devlet Teknik Üniversitesi'nden ayrılmış zamanında. Sadece uçak mühendisliği alanında devam etmesi için. Aynı zamanda Rusya'da uzay mühendisliği eğitim veren nadir üniversitelerden de birisi.
İngilizce bölüm var mı?
İngilizce bölüm var. İngilizce bölümlerde burslu öğrenci okuyamıyor.
Şöyle bir şey var. Sen dün dedin Türkiye'den farklı olarak burada uçak mı uçurabiliyoruz?
Evet, benim üniversitemde uçak mühendisliği bölümünde yani okulda on dört tane fakülte var ama sadece uçak mühendisliği fakültesinde biz üçüncü sınıfta Lötnaya Praktika yani uçuş pratiği diye geçen bir eğitimimiz var.
Onu anlatabilir misin?
Bir ay boyunca küçük kargo uçaklarında sınavlara giriyoruz ve uçuş yapıyoruz. Bunun sonucunda bir lisans almıyoruz. Bunun Türkiye'de bir şey yok ama Türkiye'deki uçak mühendisinden farklı olarak Türkiye'deki uçak mühendisliği eğitim biraz daha teorik bazda kalırken bizim biraz daha pratikte kalıyor olaylar. Hem teo- teori öğreniyoruz, aynı zamanda pratiğe de mesela aerodinamik dersi görüyoruz. Sonra o aerodinamik dersini o yaz stajı gibi olan praktikada Uçarak kendimiz test edebiliyoruz. Paraşüt eğitimi alıyoruz aynı zamanda. Paraşütle atlama eğitimi alıyoruz. Bir de hangarları var işte.
Süpermiş.
Hem uzay mühendisliğinin olsun, hem uçak mühendisliğinin olsun, hem de motor mühendisliğinin olsun. Şey, hangarlarda direkt olarak öğrendiğimiz konuyu canlı olarak görebiliyoruz.
Türkiye ile tek farkı bu pratik mi yoksa başka farklılıklar var mı?
Şöyle, Türkiye'de Rusya kadar, yani benim kendi üniversitemi seçerken ki temel sebeplerden birisi Rusya bin dokuz yüz altmış birde uzaya ilk insanı yollayan ülke. Bundan önce uzaya ilk uyduyu yollayan ülke, ilk kadını yollayan ülke, ilk hayvanı yollayan ülke. Uzay serüveninde olsun, havacılık serüveninde olsun çok köklü bir geçmişe sahip. Sovyetler Birliği'nden de gelen bir geçmişe sahip. Benim üniversitemde bütün bu aşamalarda, bütün bu yani gerçekleştirilen projelerdeki en büyük faktörlerden birisiydi işte. Bir Moskova Devlet Teknik Üniversitesi, bir de benim üniversitem uzay ve havacılık projelerinde yöneticisi. Yani benim okulumun rektörü şu an Rusya'nın kendi sivil uçağını üreten baş mühendis.
Şimdi siz daha çok Rus uçakları üzerine.
Hayır, bizim okulda mesela en benim okulda en çok ilgimi çeken Rus uçağından daha fazla Amerikan uçaklarını, yani NATO tipi uçakları görüyoruz biz. Bizim okulda hatta üzerine film olan bir tane bir savaş uçağı düşürüldü Sırbistan'da. Düşürülen uçağın kuyruk kısmı bizim okulda duruyor. Bunun so- bu uçak üzerine sonra film çekildi.
Hadi ya.
Behind the Enemy Lines diye.
Ama NATO tipi uçakların hepsini bilebilsen zaten Rusya'nın bir şeyi kalmaz ki.
Bu şey miydi? S R yetmiş bir miydi?
Yok, Sırbistan üzerinde bir tane film var. Şey, pilot atlıyor Sırbistan'da. Sırplar vuruyor. Sonra Amerikan pilotunu...
S üç yüzde mi vuruyorlar onları?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Uçağın adını unuttum, hatırlamıyorum ben de S üç yüzde.
F on sekizi vuruyorlar ama F on altı aslında vurulan uçak bizim okulda mesela duruyor. Uzaya giden Buran uzay mekiğinin tekerlekleri bizim okulda duruyor. Aktif görev yapmış savaş uçakları olsun, sivil yolcu uçaklarının parçaları bizim okulda. Uzaya giden roketlerin motor parçaları bizim okulda duruyor.
Sen şimdi Türkiye'de yaşamak istediğini söyledin. Türkiye'ye döndüğün zaman daha çok...
Ben Türkiye'de yaşamak istediğimi söylemedim. Türkiye'de de çalışabilirim. Başka bir ülkede yüksek lisans da yapabilirim.
Peki Türkiye'de çalışmak için daha çok NATO tipi uçakların teknik kısmını bilmen gerekmez mi? Burada teknik kısmına
Tamam, onu da öğreniyoruz burada.
Tamam işte esas onu
bakamıyorsun diyor.
Şu,
biliyor.
Ama teknik kısmını bilmesi için mesela bir F on altıyı incelemesi lazım.
hepsini biliyorum. İnceliyorum.
F on altısı var mı
Var diyor abi.
F on altının kuyruğu var.
Rusya'nın?
F on altının...
Kuyruğu başlamışlar işte.
Kuyruğu F on altının kuyruğuyla oluyorsa tamam o zaman.
Yeter lan.
Kuyruk mevcut.
Ya şimdi mesela bir Su otuz beşi inceliyorsun burada.
Evet.
Teknik olarak Su otuz beşin her şeyine hakim olabilirsin Rusya'da.
Evet.
Ama bir F on altının hepsine hakim olamazsın çünkü F on altısı yok Rusya'nın.
Evet. Şöyle, zaten mühendislikte olay tek tek parçalar üzerine değil, genel konunun üzerine hakim olmakla bitiyor yani. Eğer tek ana konuyu öğrenirsen, yani önemli olan benim için uçağın nasıl uçtuğu, uçağı uçuran faktörler ne, bir uçak nasıl üretilir?
Hı hı. Peki sen yani diyorsun ki bir Rus mühendis de F on altının bakımını yapabilir.
Yapabilir.
Peki
Peki niye üzerine eğitim alıyor?
Çünkü bütün uçakların farklı farklı prensipleri var. Her uçağa etki eden faktörler farklı. Bunların sonucunda zaten havacılıkla ilgili kurallar ortaya çıkıyor.
Bu kuralların bütünüyle beraber mühendisliği öğreniyor.
Ee, üniversiteye başlayan öğrenciler lisansla birlikte yüksek lisansla düşünüyorlar. Hani bölüm seçerken en büyük etkilerinden biri yine o da oluyor.
Şöyle benim yani Rusya'ya gelmeden önce A, B, C, D planlarım vardı. Rusya benim C planım falandı. Öncesinde Türkiye'de askeri okula gidecektim. Or- orayı oradan elendim. Sivil üniversiteyi kazandım. Aynı zamanda Macaristan'da pilotajı da hedefliyordum. İngilizce sınavına girmediğim için gidemedim. Yani Rusya bursunu aldım ama yine başka planlarım da vardı. Buraya gelmeden önce yüksek lisansımı da planlamıştım işte. Ya mesela Münih Teknik Üniversitesi'nde Döner Kanat Enstitüsü'nde helikopter sistemleri üzerine çalışmayı planlıyordum. Sonrasında ama değişiyor bu. Okurken de değişebilir. Mezun olunca belki burada kalacağım. Yani çok fazla imkanı var. Benim okuduğum bölümün özelliği yani uçak mühendisliği sadece uçaklarda çalışan bir alan değil. Formula bir arabasından boya fabrikasına kadar her yerde uçak mühendisi çalışabilir. Çünkü bizim makine mühendislerinden tek farkımız gördüğümüz akışkanlar mekaniği dersleri, aerodinamik derslerimiz farklı sadece.
Peki üniversitenizde hani böyle Erasmus gibi bir program var mı bildiğiniz?
Var. Arap ülkelerine var. Dü- dünyada altıncı üniversite olan Şangay Teknik Üniversitesi'ne
Ama bizim de var.
Okey.
<laughs> Tamam, başka sorusu olan var mı sorayım?
Kapat, benim sorum var. Videodan sonra var.